Herkese merhaba. Kozmik Tarot kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları yapıyorum. sekiz Haziran haftası için Oğlak burçları, Oğlak burcu arkadaşlarıma bir açılım yapacağım. sekiz Haziran haftası hangi enerjileri barındırıyor? Öncelikle niyet ediyorum. Hangi farkındalığı alsaydık, neyi duysaydık bizim için, Oğlak burcu arkadaşlarım için şifa olurdu diyorum ve bu niyetle kartlarımı açmaya başlıyorum. Melek kartlarımdan haftalık bir melek rehberliği kartı çekmek istiyorum. Bu destemden bir kart. Oğlak burçları için ay, çekemedim bunu da. sekiz Haziran haftası hangi enerjileri barındırıyor? Tarot açılımı yapıyorum. Ve ilişkiler. Oğlak burcu arkadaşlarımı aşk hayatlarında, ilişkilerinde neler bekliyor? Evet, Oğlak burcu arkadaşlarım, şimdiye kadar geçen dönemde gerçekten sabrınız sınanmış olabilir. Büyük ve yoğun sabır göstermiş ve e, hani gerçekten hani yeter artık dediğiniz noktaya kadar geldiniz belki ama hani sabrın sonu selamettir derler ya. Gerçekten bu sabrın artık bu haftayla beraber inşallah e, dönüşüp sabrettiğiniz konuda artık bir kutlamaya gidebileceğiniz bir enerjiyi vaat ediyor hafta. Bu dönemde iç sesinize gerçekten hani çok yönelmişsiniz. İç sesiniz size ne diyor? Siz gerçekten ne istiyorsunuz? Neler yapabilirsiniz? Hangi yeteneklerinizi ortaya koyabilirsiniz? Bu anlamda e, gerçekten iç sesinizi de dinlediğiniz, hatta bütünleştiğiniz, belki de iç sesinizde bu sabrettiğiniz dönemde iç sesinizde de o bütünleştiğiniz, içinizdeki o kaynağa bağlandığınız bir süreç olmuş. Bundan sonra yalnız artık bu haftadan itibaren yeteneklerinizi ortaya koyduğunuz, hatta belki kendi yeteneklerinizle bir rekabet ortamına bile girebileceğiniz bir enerjiyi hafta barındırıyor. Evet, zaten e, bu haftayla beraber belki de kendinizi artık serbest bırakıp kendi engellerinizden özgürleşeceğiniz ve e, sabrettiğiniz konuya çözüm bulacağınız e, bir enerji gayet mümkün oldu bile diyelim. Melek kartlarımın önerisi e, çocuk. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir. Sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz demiş melek kartları. Demek ki e, hayatımızda kendi içsel çocuğumuzu e, duymak, e, görmek, hatırlamak anlamında ya da gerçekten e, çocuklarla olan ilişkilerimiz adına bu hafta biraz daha yoğunlaşabiliriz. Onun dışında e, aşk hayatına gelince, ilişkilere gelince birazcık hayatınızda gerçekten içsel çocuğunuza döndüğünüz, çünkü aynı kartı e, aşk ve ilişki kartlarımda söylüyor. İçsel çocuğunuza dönüp belki o içsel çocuğun çocuksu eğlencesini, çocuksu mutluluğunu biraz hayatınıza eklemeniz gerekiyor ki bu kadar sabrettiğiniz dönem belki bu eğlenceden biraz uzaklaştığınız, bunu unuttuğunuz bir dönem olmuştur. O yüzden içsel çocuğunuza dönün ve e, gerçekten onun ortaya çıkmasını sağlayın diyor kartlarım. Onun dışında sevginizi ifade edin diyor. Bakın burada kalp tutan erkek, yoğun bir sevgi hissedebiliyor olabilirsiniz gerçekten, ama bu sevgiyi ifade etmeniz gerekiyor. Romantik bir jest yapın, sevginizi ifade edin. Eğer ki bunu da yaparsanız ilişkiler anlamında da daha güzel ve keyifli bir hafta geçirebilirsiniz diyor kartlarım. Farkındalık ve şifa dolu bir hafta diliyorum hepinize. Sevgiyle kalın sevgili Oğlak burçları.